Sürekli etiket değiştirdikleri için eleştirilen zincir marketler şimdi de rafla kasa arasındaki fiyat uçurumuyla gündemde. Rafta yirmi bir liraya satılan ürüne kasada otuz lira fiş kesen marketler bile var. Tüketici aldatılıyor muyuz endişesinde.
Cips almaya gidiyorum. Cips mesela etiket fiyatı yazıyor yirmi bir elli. Kasaya gidiyorum otuz lira.
Herkes kafasına göre takılıyor.
Ürün zaten zamlı. Kasaya gidiyoruz, iki katına çıkıyor.
Müşteri raftaki fiyatına bakıp alıyor. Kasaya gelince ağzı açık kalıyor.
Kaşar aldım bir marketten. Etiketi yüz yirmi liraydı. Kasaya gittim yüz yirmi dokuz lira.
Marketlerdeki etiket oyunu tüketiciyi çileden çıkarıyor.
Keriz yerine koyuyorlar açıkça söylemek gerekirse. Ya ayıptır yani.
Müşteriyi aldatmaya yönelik hareketler yapılmaması lazım aslında.
Zincir marketlerde durum malum, bine yakın ürün etiket değişikliğine gitti ve zam üstüne zam yapıldı. Hal böyle olunca ortaya yeni sorunlar çıkmaya başladı.
Daha henüz devlet bir şey açıklamadan hemen etiketler değiştiriliyor ya, bu kadar olamaz ya.
Son dönemde kasadaki ürünle reyondaki fiyatın uyuşmazlığı dikkat çekti.
Herkesin bizi kandırdığını düşünüyoruz. Ne düşünebiliriz başka?
Örneğin bir kişi markete geldi, şarküteri reyonundan bir sucuk aldı. Fiyatına baktı, yüz otuz beş liraydı. Alıp kasaya götürdüğünde fiyatı birden yüz elli dokuz liraya çıktı.
Söyledim kasiyerde, bizim işte atamacak sistem güncelleniyor diye bir bahaneler uyduruyorlar. Ama insanları kandırıyorlar.
Marketçilere göre etiketlerde oyun yok. Raf kasa arasındaki fiyat farkının nedeni bambaşka.
Zam gelmeden önce de eleman çıkarmaları falan oldu. Birçok firmada çıktı. otuz çalışan olması lazımken on beş kişi çalışıyor. on beş kişi nereye yetişebilir? Yetişemiyor da bu da problemleri doğuruyor.